Makine Teknik Servis kanalından hepinize merhabalar. Bugün konumuz Casio Retro Casio A yüz elli sekiz saatlerinin orijinalliğinin nasıl anlayacağımızı onu göstereceğim. Nasıl anlaşılır onu göstereceğim. Çok basit bir yöntem var. Önce saatimizi bir tanıyalım. Kutu açılımını yapalım. Ondan sonra orada bilgileri vereceğim. Şöyle kabından çıkartalım. Şöyle ben size göstereyim saati yakından. Şöyle göründüğü gibi parlak bir saat. Kutu açılımını yapıyoruz. Şöyle çıkıyor. Şöyle bir garanti bankası, garanti bankası nereden çıktı amına koyayım? Garanti belgesi çıkıyor şöyle. Şöyle. Ve saatimizin kendisi şu şekilde. Netleyeyim şöyle. Şöyle bir yapıya sahip. Benimki önceden alındığı için biraz böyle çizikleri falan var ama kılcal çizikleri şuralarda, şöyle, şu altlarda. Saatimizi şöyle çalıştıralım. Şöyle ışığı yanmakta. Arkasını da göstereyim size şöyle. Şöyle. Şöyle yirmi dört saat, on iki saat fonksiyonu, alarm, kronometre ve diğer ayarlara geçelim. Şöyle, şöyle, şöyle. Bu ay, gün, yazıyla gün. Şöyle alarm ayarları falan var. Şöyle. İsterseniz ayar, alarmını bir ayarlayalım. Nasıl ses çıkıyor ona bakalım. Alarm böyle çalıyor. Ses gayet iyi.
Şöyle susturuyoruz. Ve en önemli kısma geldik. Diyelim ki internetten saat aldınız. Herhangi bir siteden ya da herhangi bir saatten. Orijinal olup olmadığını anlamak istiyorsunuz. Yapmak istem, yapmak istediğiniz sistem çok basit. Şu arkaya falan bazıları da Japon Mapon yazıyor falan filan sallıyorlar. Bununla hiç alakası bile yok. Seri numarasına falan bakıyorlar. Hiç onlarla da alakası yok. Saatin şu kısmına, şu start stop kısmına beş saniye veya üç saniye bastığınızda, basılı tuttuğunuzda Casio logosu çıkıyorsa saatiniz orijinaldir. Eğer çıkmıyorsa maalesef ki üzülerek söylüyorum, saatiniz imitasyondur. Casio değildir yani. Ben göstereyim size gene. Şöyle basılı tuttuğunuz anda gördüğünüz gibi Casio yazısı çıkıyor. Sadece şuraya basıyorum. Tekrar basayım, göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi Casio. Ben bunun plastik versiyonu vardı. F doksan bir model W. Onu bir saatçiden almıştım. O da duruyor. O mesela böyle yapmıyor. Hatta saatçiden bayağı para vermiştim. yirmi beş liraya almıştım. Bayağı uzun süre önce. Yani onun imitasyon olduğunu görünce şok, şoka uğradım. Böyle videomuz. Beğen, beğenmeyin, sallayın gitsin. Abone olmasanız da olur. Sormak istediğiniz sorular varsa alta yazabilirsiniz. Teşekkür ederiz.